Merhaba arkadaşlar. Biz bugün dondurma yiyoruz dışarıda. Dışarıda bugün hastalıklı ama ama sonra geri evimize çıkacağız. Hı? Hadi bakalım yiyelim. Son iki, üç, dört. Um,
Dondurmanızda hangi renkler var?
yeşil, yeşil, kırmızı, pembe, turuncu, sarı.
Kırmızı, pembe, turuncu, sarı.
O zaman Yaren sen de İngilizcelerini söyle renklerin.
Hmm. Green,
Evet.
red, pink, orange, yellow.
Evet. Oo, Yağmur sen söyle bakayım.
Neye?
Renklerini İngilizce.
Hmm. Red, ya, um, green, red, pink, orange, uh, yellow.
Baba.
Hmm.
Yeşil kırılabiliyor.
Evet. Az yiyeceğiz.
Hmm.
Her zaman yemeyeceğiz. Hasta olmayacağız değil mi aşkım?
Hmm. Sonra babam bize gene alır bitince bu.
Evet. Biterse yine alırım ben size. Oyun oynamaya mı çıktınız bugün?
Hmm.
Hava çok güzel ama değil mi? Evimizin bahçesi. Bahçemizde yeşillendi artık. Her ne kadar tam olarak tadını çıkaramasa da çocuklar.
Hmm. Bye bye.
Daha bitmedi mi dondurmanız?
Küçük kaldı.
Hadi bitirin, oyun oynayalım.
Küçük kaldı. Benimki bir, iki, üç, dört çünkü. Benimki de bir, iki, üç.
Güzel mi tadı?
Güzel. Bir, iki, üç, dörtmüş.
Ne ile?
Benimki de bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Benimki kaç? Bir, iki, üç, dört. Aynı mı? Hı hı. Hmm, bunlar da tadı güzel. Biz ikiz olduğumuza göre babam bize bunu aldı. Hmm, aynı değil mi? Barışmak yaptık kırk birbirimize. Değil mi? Evet. Ben barışmıyorum dersen küserim değil mi? Hı hı. Ben barışmıyorum dersen küserim. Ben de. Hmm, bak. Hmm. Hmm.
Aha ve sarı geliyor. Aha.
Hangi rengi daha çok sevdiniz?
Rengarenk.
Yok, mesela o hangisinin tadı daha güzel, hangi rengin tadı daha güzel?
Bunların bunların üçünün de bir, bir, iki, üç, dört. Evet. Dört durun. Tadı güzel. Ben çünkü böyle yemeyeceğim de.
Bir daha hangi dondurmadan istiyorsunuz?
Karton mu?
<laughs>
Hmm. Senin tadı güzel.
Hangisinden?
Aa, Pink'in de güzelmiş.
Hmm.
Pink'in, benim Pink'im nerede? Aa, bak şu. Pink bu. Şu mu pink? Evet, aşağıdaki pink. Yukarıdaki sarı benim. Evet. Bak. Sarıya geldi.
Eski turuncu.
Eski telefon gibi ama değil. <laughs>
Eski mi? Eski mi?
Hayır. Asla eski değil. Güzelmiş ya. Hmm.
Hadi bir de şarkı söyleyin ya.
Lay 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 lay.
Hayır hayır, güzel bir şarkı söyleyin.
Hmm. Korkan şarkı var.
Hmm.
Nasıl şarkı?
Obje var.
Söyle bakalım.
Hmm, ben o iyi söylemem. Korkanı söylerim.
Söyle.
Ama iyi söyleyemem.
Olsun, söyle bakalım.
Hmm. Allah çok güzel söyleyemem.
Yağmur sen söyle.
Hı? Biz biliyoruz ki.
Hani şu rap yapıyordunuz ya. Nerelere gittik, nerelerden geldik hey diye.
Aa, o kardeşimin şarkısı bakalım.
Hadi bakalım.
O Canan, Canan'ın şarkı değil.
Neydi o şarkının adı? Havalı. Havalıyı söyleyin hadi.
Havayı kardeşim biliyor. Hadi Bak.
Hadi beraber söyleyin kızım.
Benim mi?
Oh ya. Ha. Ama ikimiz söyleyelim. Lütfen. Oh yeah.
Oh yeah.
Çok havamız var.
Çok havalı. Havalı.
Havalı. Hadi gözlüğü tak. Tak gözlüğü.
Tak gözlü çok dostum bu çok havalı.
Çok havamız var. Dostum bu çok havalı. Gözlüğü taktım şekilim ben adımın gökyüzüne falan.
Ne falan
Koca bir yıldız kadınım. Sabah öğlen aşkım hiç fark etmez. Sınıfta okul hep hamamı atarım. Eğlenceye durmak ya o o.
Eğlenceli
Şakir'le görüşmeyiz çok o Her zaman her yerde havamızı yaparız. İşte buna da bir o o o. Şakir'de şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Şakir'de şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi Necati abi. Şakir'de şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Şakir'de şimdi çok havamız. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Kral Şakir'in yeni kitabı çıktı. Tüm yeni marketlerde.
<laughs> Aşkım.
Ne oldu, komik mi?
Komik kız.
Hmm.
Ağzına sağlık. Ama o şarkının sonundaki dediğin söz var ya hani Kral Şakir'in yeni kitabı çıktı diye. O şarkı değil ki.
Ne?
O, o reklamdı. Reklamı da ezberlemişsin.
O reklam değil. O şarkı da Kral Şakir söylüyor.
<laughs>
O yeni kitap hem de.
Tamam anladım da o şarkının sözü değil yani. Ama neyse güzel, iyi ezberlemişsin ya. Çok güzel. Başka ne söylüyordun? Başka?
Benim sevdiği başka değil mi?
Hı.
Alina.
Hadi söyle bakayım.
Ama Alina'yı bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Hmm.
<laughs>
Şeyi söyle. Yandırdın kalbimi.
Aa, biliyorum.
Hı.
Yandırdın kalbimi aman, ey taşları keman, bu derdime inan. Yar sensiz yaşayabilmeden, ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey taşları keman, bu derdime inan. Yar sensiz yaşayabilmeden, ey sevgili canan, bu derdime inan. Tamam yeter. Bu kadardı.
<laughs> Bravo. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Dondurma yerken de çok güzel şarkı söylüyorsunuz siz. Hı?
Benim en sevdiğim başka bir şey daha var.
Neyi var?
Hmm, hangi şarkı öğrenmiştim? Hmm, en sevdiğim şarkı neydi?
Neydi?
Oh yeah'ydi. Bir daha geldi.
Kız senin ağzın hep dondurma mı olmuş? Hı?
Ne ya?
Hmm, ağzın hep dondurma olmuş bak. Bakayım Yağmur'un ağzına, bakayım kızım senin ağzına. Bak seninki çok olmamış. Yaren'in dondurması çok olmuş ağzında. Hep pempiş pempiş olmuş.
Göstersene.
Göstereceğim.
Tamam. Hadi çekip göster.
Hmm, tamam.
E ne yaptınız? Dışarı çıkınca sevindiniz mi?
Evet.
Ama hiç...
Baba parmakla oyunu...
Efendim?
Baba evde telefon mu oynayalım ki? Aa, İzin verme.
Hayır, telefonla oynamak yasak, değil mi?
Evet. Ama ben ne yapacağım? Ben kızım.
Ne yapacağız? Başka oyunlar oynayacağız.
Demiyorum.
Hmm, kum boyaması yapalım mı?
Ne?
Kum boyaması yapalım mı? Kum aldım ama. Renkli renkli kumlar aldım.
Olur. Renkli renkli kumlar kardeşim.
Yaren sen sevinmedin mi?
Battığı neyse. Hmm, çilekliymiş.
Yaren. Ama kırmızı, sarı, turuncu, yeşil, renkli renkli kumlar var. Yapıştıracağız onları hep.
Ama yeşil yok burada.
Dondurmada değil kızım, kumlarda. Bir de ne aldım biliyor musunuz? Tam yirmi yirmi beş tane farklı farklı. Ne aldım? Ne aldım annesi?
Sürpriz yumurta.
Aa, çok severim. Çok seviyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Evet.
Ama evde açarım.
Evde açacağız. Hatta onu videoya çekeceğiz. Arkadaşlarınız da görecek. İçinden hangi oyuncaklar çıktıysa, tamam mı?
Hı hı.
Seviyor.
Aa, Elif Nur'a gösterelim. Elif Nur bizim sınıf arkadaşımız.
Hmm, tamam, sonra gösteririz aşkım. Siz seviyor musunuz sürpriz yumurta?
Evet. Evet. Babacığım.
Efendim?
Ne? Ne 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 ne? Bak küçük, daha küçük. Bir, iki, üç.
Ne? Ne?
Ne? Ne? Elif Nur.
Şşt.
Çağırma, çağırma.
Hastalık var değil mi?
Görür şimdi. Ama onlar çok oynuyor. Hastalanırlar.
Onlar her gün dışarı çıkıyorlar ama siz çıkmıyorsunuz değil mi? Aferin kızım.
Bir, bir, iki, üç çıkıyoruz.
Evet.
Sonra yine çıkarız değil mi?
Havalar iyi olsun. Bu hastalık da geçsin, çıkacağız yine, tamam mı?
Oley! Hastalık gitti mi?
Gidecek. Bitiyor artık.
Az kaldı mı?
Evet, az kaldı.
Oley! Senin benim geçmesi.
Benim de geçti.
Benim geçti mi?
Geçti.
Ya!
Evet.
<laughs> Yine yaptı mı?
Hayır.
Hmm. Bakayım beline.
Evde gösteririm.
Ee, tamam. Arkadaşlarımız görmesin mi?
Hayır, onlar görmesin.
Neden?
E benim belim.
He. Onların, onlar da kendi belini annesine mi göstersin?
Evet.
Hayır tamam. Hmm. Hmm. Güzelmiş. Hmm, babam o zaman kartonunu alma.
Hadi bitirin ya, bitirin, oyun oynayalım.
Bunun tadı güzel.
Tamam.
Hmm.
Karton dedik, kattor mu? Kattor dondurma. <laughs> Ha?
Onun adı Katro. Hay. Hay. Ay hayır gibiydi. Neyse. Hayır hayır. Çok güçlü.
Üşüdün mü?
Evet.
Tamam.
Dışarı gitmek neydik?
Tamam aşkım.
Donacağım.
Ama dondurma yiyorsunuz bak, şaka yapmayın öyle. Hmm, şaka mı yaptınız?
Ben şaka yapmadım.
Şöyle.
Şöyle bir dondurma bir sıcak. Ay.
Isınsın mı biraz?
Ne?
Dondurma ısıtıp mı yiyeceksin?
Evet.
<laughs> Kızım o zaman erir.
Erimedi.
Hadi bakalım kim birinci olacak? Koş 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 koş. Yağmur sen mi geçtin? Yok, kardeşin de geliyor. Koşun bakalım. Koş koş koş.
Birinciyim.
Kim birinci?
Ben.
Hı? Bence, bence ikiniz de birinci oldunuz. Biliyor musunuz? Yaren de Survivor'daki Nisa gibi hemen astı suratını. Evet. Yaren? Ne oldu? <laughs> He? Hemen Nisa gibi astın suratını. Yağmurcuk?
Ne?
Ne demek ne? Ne demek ne?
Ne demek demek?
Evet.
Hadi gidelim artık.
Kızım. Kalk kızım kalk, yer soğuk. Yaren.
Ama ama kardeşim hep kazanıyor.
He?
Hep kazanıyor.
Ne yapıyor kardeşin?
Kardeşim hep kazanıyor.
Hep kazanmıyor kızım. Sen de kazanabilirsin.
Hayır ben kazanmadım, o kazandı.
Hayır, sen de birinci geldin. Yaren. Sen de birinci geldin.
Ben eve gidiyorum. O zaman eve de ben gidebilirim.